Sizi üzen, iç huzurunuzu bozan, enerjinizi tüketen insanları nasıl görmezden gelebilirsiniz? Nasıl onların sözleri ve tavırları yüzünden kendinizi tüketmekten kolayca vazgeçebilirsiniz? Hepimizin etrafında bir türlü memnun edemediğimiz, her hareketimizi eleştiren, ufak tefek hatalarımızı sanki büyük felaketlere dönüştüren birileri mutlaka olmuştur. Yapmaya çalıştığınız şeyin daima hep yanlış olduğunu söyleyen, motivasyonunuzu kıran ve sizi sürekli eleştiren insanlar. Bize devamlı olarak bunu sen asla yapamazsın, sen kim, bunu başarmak kim gibi abuk sabuk şeyler söyleyip duran insanlar. Siz belki fiziksel olarak oradasınızdır ama ruhen bambaşka bir gezegende olursunuz. Sonra da kafanızda deli sorular. Gerçekten yeterince iyi değil miyim? Ya onlar haklıysa? Ya ben kendimi kandırıyorsam? Aslında esas sorun onların bizi eleştirmesi değil. Asıl sorun bizim bu eleştirileri hiç sorgulamadan, hiçbir filtre uygulamadan olduğu gibi kabul ediyor olmamız. Kendimizi koruyacak duygusal sınırlarımız yoksa neyin gerçekten bize ait olduğunu, neyin karşı tarafın bakış açısı olduğunu kolay kolay ayırt edemeyiz. Hani bir ev düşünün. Kapısı, penceresi sürekli açık. İsteyen girip çıkıyor. Hiç problem yok. Eşyaları karıştırıyor, hatta zarar verip çıkıyor, gidiyor evden. Ve biz de bu masum ev sahibi gibiyiz aslında böyle zamanlar. Ve en sonunda demek ki yetersizim, demek ki hiçbir şeyde istikrarlı değilim, demek ki ben hiçbir şeyi beceremiyorum gibi bir düşünce doğal olarak zihnimize kendiliğinden yerleşiyor. Eğer siz de kendinizi böyle bir durumda bulduysanız, yani sizi sürekli eleştiren, hırpalayan, moralinizi bozan insanların ortasında kalmış ve bundan dolayı da yorgun, bitkin düşmüşseniz kesinlikle yalnız değilsiniz. Dünyanın büyük bir kısmı neredeyse böyle. Hem araştırmalar hem de sayısız hayat hikayesi bize gösteriyor ki bu olumsuz etkileşimlere takılmamak ve psikolojik olarak sağlam durabilmek için aslında zor olsa da belli stratejileri uygulamak kesinlikle mümkün. İşte biz bugün bu stratejilerin üç temel boyutunu inceleyeceğiz birlikte. Öncelikle yolculuğumuza duygusal sınırlar kavramıyla başlayalım. Sınırlardan bahsedelim. Fizyolojik anlamda nasıl hastalıklara karşı bağışıklık sistemimiz varsa psikolojik anlamda da bir savunma mekanizmamızın olması gerekiyor. Amerikalı psikolog Doktor Henry Cloud ve Doktor John Townsend Sınırlar adlı kitapta sınırları özellikle ruhsal evimizi koruyan duvarlar gibi tanımlamış. Duygusal sınırlar eleştiri oklarının, küçük düşürücü sözlerin, hatta bazen alaycı bakışların doğrudan içinize işlemesini engeller. Bu sınırlar sayesinde karşımızdaki kişinin söz ya da tavırlarına bir dakika, Bu bana mı ait yoksa senin bakış açın mı diyebilecek bir mesafede dururuz. Peki bu duygusal sınırlar nasıl inşa edilir? İlk adım kendinizle ilgili farkındalığınızı güçlendirmektir. Hangi ortamlarda, hangi konularda kolayca ya da çabuk bir şekilde inciniyorsunuz? Sizi gerginleştiren ya da öfkelendiren tetikleyiciler neler? Örneğin bir arkadaş grubunda dışlanmaktan, ailenizde sürekli birileriyle kıyaslanmaya maruz kalmaktan ya da sosyal medyada belki beklediğiniz ilgi ve onayı görememekten etkileniyor olabilirsiniz. İşte sınır koymak önce bu tetikleyicileri bulmakla başlar. Duygularınız aslında size yol gösteren birer pusuladır, kötü şeyler değildir. Öfke, üzüntü, kıskançlık gibi kimi zaman kötü diye etiketlediğimiz duygular aslında burada bir sınır ihlali var. Dikkat et diye çalan alarm zilleridir. Bu zilleri duyduğunuz anda burada ne oluyor? Ne hissediyorum ve bu his neye işaret ediyor diye sormayı da alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. İşte duygusal sınırların temelini bu şekilde atmış oluruz. Sonraki adım hayır demeyi öğrenmektir. Bir arkadaşınızın, aile üyenizin ya da iş arkadaşınızın sizi sürekli alaya aldığı bir durumu düşünün. Defalarca beni üzüyorsun deseniz bile durmuyor. Belki kendince şaka yaptığını düşünüyor. Belki bilinçli olarak sizi ezmeye çalışıyor. Bu noktada siz bu konuda yorum yapılması beni rahatsız ediyor. Lütfen buna devam etme gibi net, kesin cümlelerle bir çizgi çekebilirsiniz. Bu karşınızdaki insana ben bunu tolere etmeyeceğim, benim sınırlarım var mesajını net bir şekilde verir. Hiç lafı ağzınızda dolandırmadan net bir biçimde sınırınızı çizebilirsiniz. Elbette bazen karşınızdaki daha da saldırgan hale gelebilir. O zaman sözlü iletişiminize beden dilinizle de destek olmanız gerekebilir belki. Çok güler yüzlü olmayın. Göz kontağını sınırlayın. Net ve kısa cümleler kurun ve gerekirse orada bitirin. Çünkü biliyoruz ki iletişimin büyük bir bölümü aslında sözel olmayan buna benzer işaretlerle gerçekleşiyor. Böylece fazladan tartışmaya girmeden bu durum beni üzüyor ve buna izin vermeyeceğim demiş olursunuz. İkinci önemli strateji başkalarının negatif yorumlarını içselleştirmemektir. Çünkü yeryüzündeki her insanın birbirinden farklı bir bakış açısı, farklı bir duygu durumu, farklı bir hayat hikayesi var. Stanford Üniversitesi'nde yapılan ön yargı ve algı çalışmalarından biliyoruz ki karşımızdakinin bize dair yorumu gerçekte aslında onu yansıtıyor olabilir. Bazı insanlar kendi hayal kırıklıklarını, kendi çaresizliklerini bizim üzerimize projekte ediyor olabilir. Dolayısıyla sen beceriksizsin diye duyduğumuzda acaba bu kişi kendi beceriksizlik hissini mi bana yansıtıyor diye bir an durup düşünmeye değer. Bu sorgulama çok önemli bir anahtardır. Çünkü hepimiz başkalarının sözlerini gerçek bir hakikat, gerçek bir doğru gibi algılamaya da fazlasıyla meyilliyizdir.
Bir zihinsel filtre oluşturmayı öğrenmek işte bu yüzden kesinlikle şarttır. Diyelim ki yöneticiniz sunumunuzla ilgili sert bir eleştiri yaptı. Bu sunum berbat, sen bu işi asla yapamayacaksın galiba. Ve anında moraliniz bozuldu. Başınızdan aşağıya kaynar sular dökülmüş gibi hissettiniz. Ama o sırada kendinize şunu sorun. Bu yorumun doğruluk payı ne kadar gerçekçi? Yöneticim gerçekten objektif bir noktada mı? Yoksa sadece kendi stresi mi onu böyle konuşturdu? Bu basit sorgulama bile koca bir dağ gibi görünen o olumsuz sözleri belki de sadece küçük bir çakıl taşına dönüştürüverir. Ardından bu sunumda benim geliştirmem gereken yönler nelerdi diye bir içsel muhasebe yaparsınız. Yapıcı eleştiriyi alır, kendinize fayda sağlayacak şekilde dönüştürürsünüz. Ama yıkıcı ve hiçbir şekilde size katkı sunmayan kısımları tıpkı posta kutunuzdaki o gereksiz spam mailleri siler gibi zihninizden uzaklaştırırsınız. Psikolog Kristin Neff'in öz şefkat üzerine yaptığı çalışmalarda da gördüğümüz gibi kendimize sevgi ve anlayışla yaklaşmak kaygı ve depresyon semptomlarını ciddi ölçüde azaltabiliyor. Kendimize bu şefkati göstermezsek başkalarının negatif yorumlarını adeta bir sünger gibi içimize çekmeye de devam ederiz. Yapıcı geri bildirimi değerlendirmek aslında bir meziyettir, bir yetenektir. Ama her gelen eleştiriyi evet ben böyleyim diye kucaklamak da adeta kendimize yapılan bir zulümdür. Bu yüzden olumlu yönlerinizi, başarılarınızı, başkalarına kattıklarınızı hatırlamak gerçekten çok önemli. Bu sadece kendimizi pohpohlamak değil, gerçeği tam boyutuyla görmek anlamına da gelir. İnsanın zaman zaman kendine ben neleri güzel ve doğru yapıyorum, bugüne kadar gurur duyduğum hangi işleri başardım diye sorması ruhsal dengemizin de bir sigortasıdır. Şimdi gelelim üçüncü ve belki de en kritik adıma. Kendinize odaklanmak ve pozitif ilişkilere yatırım yapmak. Düşünün, enerjimizin ne kadarını acaba bizi üzen insanlara, olumsuz yorumlara, bu böyle olmaz diyen bazı seslere harcıyoruz. Onlarla tartışmaya giriyoruz ve kendimizi savunmaya çalışıyoruz. Gece kafamızın içinde onların sözlerini tekrar tekrar adeta evirip çevirip duruyoruz. Aslında bu kendinize yapacağınız yatırımın eksilmesi demek. Öyle bir an geliyor ve o kadar çok negatif döngüye saplanıp kalmış oluyoruz ki hayallerimiz, düşlerimiz, projelerimiz, hatta o çok istediğimiz tatil, seyahat planı, hobiler falan hepsi arka plana atılmış. Halbuki Harvard Üniversitesi'nin uzun yıllara dayanan meşhur bir grant araştırması mutluluğun ve sağlığın ilişkilerimizin niteliğiyle yakından bağlantılı olduğunu gösteriyor bize. Etrafınızda sizi gerçekten önemseyen, yargılamadan dinleyen, varlığınızdan keyif alan insanlar olduğu zaman kendinizi daha da tazelenmiş ve canlanmış hissediyorsunuz. En gergin anlarınızda bile kalbinizde bir yumuşama oluyor. Yani umursamamak dediğimiz şeyin önemli bir parçası da nereye ve kime yöneldiğinizle ilgili.
Negatife değil, pozitife dönmek. Sizi sürekli eleştiren insanları yok sayın demiyorum tabii ki. Ama onlara harcadığınız zamanı ve enerjiyi sizi besleyen, ileriye taşıyan insanlara ve aktivitelere yönlendirmenin ruhsal özgürlük için kritik olduğunu söylüyorum. Peki bu somut olarak nasıl yapılacak? Çok basit rutinlerle. Mesela günde bir saatlik keyif zamanı planlayabilirsiniz. Bu evde güzel bir çay demleyip müzik dinlemek olabilir. Düzenli yürüyüş yapmak olabilir. Resim, yazı, dans gibi bir hobi olabilir. Bu aklınıza negatif insanlar ya da durumlar geldiğinde şu an benim kendime ayırdığım bir zaman dilimindeyim deyip o düşünceyi nazikçe bir kenara koymayı denemek aslında. Başta belki zihniniz durmadan oraya kayacak. Ama olsun, yakaladıkça onu tekrar geri getirin. Bu zihninizde yeni bir alışkanlık yolu açacaktır. Ve bu anlamda odak kaslarınızı da yavaş yavaş adım adım eğitmiş olacaksınız. Ve tabii ki geleceğe dair hedefler koymak da en az bu kadar önemli. Enerjinizi sizi bir adım ileriye taşıyacak hedeflere yönlendirdiğinizde negatif sesler gitgide uzaktan duyulmaya başlayacak. Kendinize şunu sorun. Bir yıl sonra nerede olmak istiyorum? Cevabınız spesifik olsun. Daha iyi olmak istiyorum yerine bir yıl içinde düzenli kitap okuma alışkanlığı edinmiş olacağım ya da ayda en az iki kitap bitirmiş olacağım gibi bir şey söyleyin. Veya iş hayatında bir yıl içinde profesyonel sunum teknikleri eğitimine katılıp tamamlamış olacağım ve üç farklı projede sunum hazırlamış ve bunları yapmış olacağım gibi somut, net, gerçek, ölçülebilir hedefler belirleyin. Gerçekçi olsun bunlar. Size hitap etsin ve kendinize bir zaman çerçevesi belirleyin. Bu sayede odağınız sizi kötü hissettiren kişiler yerine kendinizi geliştirmek noktasında olmaya başlayacak. Ve tabii ki ailemizle ve iş arkadaşlarımızla ilişkileri kesip atmak çoğu zaman mümkün değil. Aile içinde kırıcı yorumlar, ısrarcı eleştiriler olabilir yine iş hayatında da. Ama siz bu konuda beni yargılamanız beni incitiyor, bu konuyu açtığınızda huzursuz oluyorum dediğinizde belki de ailenizin alışık olmadığı bir tavır onların tarafından benimsenmeyecek. Ama kendi sınırlarınızı ancak bu yolla inşa edebilirsiniz. Karşı taraf öfkelenebilir, alay edebilir, sen çok hassassın galiba diyebilir. Ama yine de siz duygu durumunuzu koruyacak şekilde mesafenizi netleştirmiş olursunuz. Ve bir de affetmek konusundan bahsedelim. Affetmek kimileri için haksızlık karşısında susmak gibi algılanabilir. Aslında hayır, affetmek sana kızgınlık beslemeye devam edersem kendi ruhumu zehirlemiş olacağım. Bu yüzden seni salıveriyorum, bağışlıyorum demektir. Yapılan araştırmalar affetmenin kalp sağlığı üzerindeki olumlu etkilerini de kanıtlıyor. Çünkü affetme, öfke ve kırgınlık gibi yüksek stres barındıran ve stres yaratan duyguları azaltıyor. Ve bu da bedenimizdeki stres hormonlarını frenliyor. Dolayısıyla affetmek bir fedakarlıktan öte kendi iyiliğimiz için başvurduğumuz bir yöntem.
Karşımızdakinin davranışını da asla onaylamak zorunda değiliz. Ama o davranışın hayatımızı sarsmasına, enerjimizi sömürmesine izin vermeye de devam etmek zorunda değiliz. Evet, son olarak belki de dijital dünyanın o karmaşasına değinmek gerekiyor. Sosyal medyada hiç ama hiç tanımadığımız insanların yaptığı kötü yorumlarla canımızı sıkabiliyoruz. Eğer bu yorumlar huzurunuzu bozuyorsa, canınızı sıkıyorsa gerekirse yorumları kapatın. Engelleyin insanları. Bazı insanları engellemek sizi kötü biri yapmaz. Telefonunuzu belli saatlerde kenara koyup dijital detoks yapın. Çünkü ruh sağlığımız gerçek anlamda dijital etkileşimlerle de şekilleniyor. Duygu durumunuz olumlu insanları nasıl özenle seçmenizi gerektiriyorsa aslında dijital dünyada takip ettiğiniz hesapları seçerken de benzer ve hatta aynı hassasiyeti göstermeniz gerekiyor. Şimdi bütün bunları toparlayacak olursak sizi üzen insanları umursamamak için şu üç şeyi yapan diye sunulan stratejiler aslında derin bir öz farkındalık, öz sevgi ve öz denetim hikayesini bize net bir şekilde anlatıyor. Birincisi, duygusal sınırlarımızı belirleyip koruyacağız. İkincisi, başkalarının negatif yorumlarını körü körüne içselleştirmeyeceğiz. Kendimize dair inancımızı diri tutacağız. Üçüncüsü de odağımızı kendi gelişimimize, hayallerimize, bizi mutlu eden aktivitelere ve olumlu ilişkilere kaydıracağız. İşte bu üç stratejiyi bir hayat felsefesi haline getirdiğimizde hemen hemen kimsenin bizi kolayca yıpratamayacağı bir duygusal sağlamlık inşa edeceğiz. Ve şunu da akılda tutmak gerekiyor. Bu bir yolculuk. Hemen yarın sabah kalkıp tamam ben hiçbir şeyi umursamıyorum diye mucizevi bir dönüşüm yaşamayabiliriz. Fakat attığınız küçük adımlar, mesela bugün bir kişiye sen böyle konuştuğun zaman ben gerçekten bundan rahatsızlık duyuyorum, üzülüyorum demek ya da akşam beş dakikalık bir nefes egzersiziyle kendinizi biraz sakinleştirmek ya da belki ertesi hafta için bir hobi planı yapmak gibi şeyler. Bütün bu küçük ufak adımlar uzun vadede gerçekten kocaman bir değişim yaratacaktır. Hayat çok kısa ve pahalı bir sermaye. Bu değerli sermayeyi size kendinizi kötü hissettiren, değersiz hissettiren ya da yapabileceklerinize sınır koyan kişilere mi emanet etmek istersiniz? Yoksa onu kendi potansiyeliniz için mi kullanırsınız? Seçim sizin. Her yeni gün bu seçimi bir kez daha yapıyoruz. Ve unutmayın, kendi hikayenizi yeniden yazmak, kendi hayatınızın başrolünde olmak, kendi değerinizi belirlemek en başından beri hep sizin içinizde saklı bir güç. Umarım şimdi bu gücü çok daha derinden hissediyor ve ben de yapabilirim demeye başlıyorsunuzdur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Unutmayın, sınırlarınızı siz belirlediğinizde kalbinizi de özgürleştirirsiniz. Negatif sözcüklerin ötesinde kendi sesinizi ve kendi gücünüzü içinizde bulabilmenizi ümit ediyorum. Bir başka sohbette görüşmek üzere.